Merhum yeğeni Abdurrahman da amcası Bediüzzaman'ın Van'daki genel hayat ve hizmetinin safhalarını şöyle anlatır. Bediüzzaman Van'da 15 sene ders vermek ve aşiretlerin irşadı için aralarında seyahatler yapmak suretiyle hayat geçirdi. Van'a ilk geldiği zaman vali ve memurlarla da görüşerek dünya ahvali ve toplumsal meselelerle de yakından ilgilendi. Hem şu kanaat ve neticeye vardı ki bu asırda yalnız eski tarz ilmi kelamın İslam dini hakkında gelen şüphelerin reddine yeterli değildir. Bu sebeple yeni fenni ilimlerinde tahsilini lüzumlu ve zaruri gördü. Bunun için tarih, coğrafya, riyaziyat, kimya, biyoloji, felsefe ve sair fenlerden birçoğunu az zaman zarfında elde etti. Fakat bu bahsedilen ilimleri bir hocadan, bir muallimden öğrenerek değil, kendi kendine çalışarak mütalaa etmek suretiyle hakkıyla öğrenmişti. Hatta bir gün Bediüzzaman coğrafya mevzuunda bir coğrafya öğretmeniyle bir bahse girişti. Bu ilimde bir hayli vakıf olmak icap ettiği halde uzunca bir münakaşa sürdürdü. Bahsedilen mevzu o gün neticeye bağlanmayıp ikinci güne ertelenmesi kararlaştırıldı. Bu arada Bediüzzaman 24 saat zarfında çok geniş kapsamlı olmayan bir coğrafya kitabını ezberledi. İki gün Tahir Paşa'nın konağında o muallimi coğrafya bilgisinde ilzam etti. Bu 24 saatlik vukufiyete sultani muallimi derecesinde coğrafya bilgisini elde etmiş demektir. Başka bir gün kimya konusunda bir münazara dolayısıyla 5 gün içerisinde kendi çalışmak suretiyle kimyayı gayri uzvi, inorganik kimya elde eder ve kimya öğretmenini de yaptığı münazarada onu da ilzam eder. İşte bunlar gibi harikulade garip tecelli göstermesinden dolayı ulema ve muallimler ona Bediüzzaman lakap ve ünvanını vermişlerdir. Bediüzzaman Van'daki ilk 2 senesi içerisinde Tahir Paşa'nın bahsi geçen ilmi münazaraları düzenlemesinde daima üstün gelir ve bütün sorulan suallere doğru cevaplar verirdi. Hatta Tahir Paşa Avrupa ilim adamları ve filozoflarının kitaplarını inceleyerek ona ilmi, felsefi, çetin sualler sorardı. Bediüzzaman bu kabil ilimleri görmedi. Türkçe'ye de henüz yeni alışmakta olduğu ve Türkçeyi de tam telaffuz edemediği halde cevabında asla tereddüt etmezdi. Bir gün Tahir Paşa'nın yanında o çeşit kitapları görünce Paşa'nın sual kaynağının o kitaplar olduğunu öğrenir, az zaman zarfında o kitapları da mütalaa ederek içeriğinden bilgisi olur.
Bediüzzaman Van'daki hayatında Bitlis'te hıfzını almış olduğu 40 kadar kitaplara ek olarak 50 kadar kitabı daha ezberledi. Bu ezberlediği kitaplar sadece dini kitaplarla sınırlı değil, fenni, felsefi, tarihi, edebi kitaplar da dahildi. Bu mevzuda kardeşi Molla Abdülmecid Efendi hatıra defterinde şöyle der. Kur'an-ı Kerim'i 15 gün zarfında hıfzetti. Kamusul Muhit'ten 60 satırlık bir sayfayı da bir defa okumakla ezberini aldı. Evet, bu zatın gerek medrese, gerek mektep ilim ve fenlerinden ezberini aldığı metinleri, kitapları unutmamak için daima ezberinden okuyup tekrarlamaya mecburiyeti vardı. Ezberinde bulunan kitapların toplamı 30 Kur'an kadar idi. Bediüzzaman'ın bir hizmetkarı ve manevi evladı Mustafa Sungur'un üstadından bizzat duyduğu bu mevzudaki hatırası da şöyledir. Ben gençliğimde Van'da Vali Tahir Paşa'nın konağında kalırken vali bana bir oda tahsis etmişti. Ben orada kalırdım. Her gece yatmazdan önce 2,5 saat kadar hafızamdakileri tekrar ederdim. O zaman hakikaten 90 kitabı hafızama almıştım. Her gece hafızamdakileri 3 saat kadar tekrar etmekle 3 ayda bir bu kitapların tekrarını yaparak devrini bitiriyordum. Cenab-ı Hakk'a şükür kardeşlerim, bütün o mahfuzatım Kur'an'ın hakaikine çıkmak için bana basamak oldular. Sonra Kur'an'ın hakaikine ulaştım. Çıktım baktım ki her bir ayet-i Kur'aniye kainatı ihata ediyor gördüm. Artık ondan sonra başka bir kitaba ihtiyacım kalmadı. Kur'an bana kafi ve vafi geldi. Yine Mustafa Sungur üstadından duymuş ki, ben geceleri hafızamdaki kitapları tekrarlarken merhum Tahir Paşa beni zikir ve evrat okuyor zannedermiş diye birçok defa bizzat Mustafa Sungur abiden nakledilmiştir.